Arkadaşlar bugün Kipaş diye bir yere geldim. Aa burası. Sabahleyin video çekemedim çünkü burası elli altı idi. Öyle bir yoğunluk vardı ki en az iki yüz araba var desem yeri var yani, o derece. Bak hala var orada. Orada hala bir sürü tır var. Ve hala beklemedeyiz. Burada hep kağıt var. Ham madde olarak kullanıyorlar. İşte yediğiniz içtiğiniz kartonlar bunlardan oluyor. Karton bardak, karton tabak. Sonra bak alev sulamayın bak aa bunlar. Böyle. Şurası da şey. Kantar giriş çıkış. Boşalt yerimiz şu karşı. Şurası. Biraz sonra oraya geçeceğiz. Karşılar komple gördüğünüz gibi karton. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere uzun zamandan beri video çekmiyorum. Daha doğrusu e, çekecek bir şeyler bulamıyorum. Bu haftam bayağı bir yoğun geçti. Size de böyle bir değişik bir açıyla video çekmek istedim. E, bu hafta sadece bir Maraş'a gittiğimde Maraş'ta video çekebildim. Onun haricinde bir Adana Yumurtalık'a gittim. Ee, oradan hemen aynı gün içinde Antakya'ya gittim. Bir gün sonra da geri İskenderun'a döndüm. İskenderun'dan bir konteyner alış serüvenim oldu. Bayağı beni bir zorladı. Bayağı bir çıldırdım. Bayağı bir dellendim. Yanlışlıkla videoyu dik çekmeye başlamışım. Aman dedim. Aman Allah'tan son anda fark ettim. Yoksa konuştuğum her şey boşa gidecekti. Neyse videonun başını e, bir şekilde ayarlamaya çalışacağız. Neyse araya bir kes yap, kes yapıştır yaptığım için kafa karışıklığı oldu. E, güzel bir şey oldu. E, bir tane video çektim. <clears throat> Yine burada bu şekilde e, alev var. Bu şekilde alevli. O çektiğim video bir milyondan fazla izlendi Instagram'da.
Bayağı da bir hoşuma gitti. Instagram etkileşimim bayağı fazlalaştı. Bayağı bayağı o da. Ee, aynı etkiyi TikTok'ta görmedim. Ama yani yine TikTok'ta da bayağı bir beğeni falan almaya başladı. Güzel bir video oldu. Onu da yani öyle bir anda çektim de öyle çok da özenmedim. Zaten hep böyle özenilmeyen şeyler tutuluyor ya. Bayağı da hoşuma gitti videoda. Dediler ki ne harika. Bayıldım dediler. Yani ben öylesine bir attım. Hakikaten demek ki ne güzel olmuş ki bayağı bir beğeni yorum aldı. Yorum eden, yorum yapan bayağı çok kişi oldu. Alışkın değilim e, Instagram'dan durmadan bana bildirim gelmesine. İşte şu yorum yaptı, bu beğendi, bu takip etti falan diye. Takipçim arttı mesela Instagram'da. E, iki bin yüz yirmi mi yüz otuz mu yalan söylemeyeyim. O civarda bir şeydi herhalde. iki bin yüz elli falan herhalde takipçim. Şu an üç bin iki yüzü geçti herhalde yanılmıyorsam. Yani ne kadar çok izlenme ve takipçi oranı olursa o kadar ister istemez bir gücün oluyor. Ben de gerçekten seviyorum bu işlerle uğraşmayı. Güzel oluyor. Şu an tonajımız kırk bir iki yüz elli benle beraber. Pardon, hatta bakayım bir. Kaçtı ya? Aynen kırk iki yüz elli. Benle beraber kırk üç yüz elli oldu. Abi yol veremem size, kusura bakmayın. Arkamda millet biraz kuyruk oldu da. Yani o konuda yapacak bir şey yok, geçmiş olsun. Benim F-Max'im parçalar. Böyle huyları var yani. Şimdi geç diyeceğim de abi sana beni geçmek için beni zorlayacaksın. Hiç uğraşamam. Ya bu F-Max parçalıyor. Bu F-Max'in mühendisleri var ya, beni bulsun ya. Vallah. F-Max ile ilgili söylemek istediklerim var. Müşterilerden arayıp söylüyorum da müşterilerden çok fayda görmüyoruz. Kardeş bir durursan rica etsem. Teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Çok kibarsın. Çok kibarsın. Neyse, durum böyle. Instagram etkileşiminden bayağı bir etkilendim. Bayağı bir hoşuma gitti. Böyle bir ruhum gıdıklanmadı değil. Kendim böyle bir fenomen hissettim. Ama her ne olursa olsun Yine aynı işi yaptığım için bir değişiklik olmuyor. Güzel yorumlar aldım. Yani Türkiye'nin her yanından bayağı güzel yorumlar aldım videolarla ilgili. Ee, YouTube takipçim de en son iki yüz altmış, üç yüz altmış bir olmuştu. Her videomda söylüyorum genelde. Ben bu videolara ilk başladığımda benim takipçim sekizdi. Ve ya ben video yapsam kim izleyecek falan diye düşündüm. Ya dedim öyle bir çekeyim, ne olur ne olmaz, belki de sevilir. Geçen hafta mı ondan önceki hafta mı ne bir attığım videoda birisi şey yazmıştı. Emre Kaptan işte videoların güzel hoş, bizi mahrum etme diye. Yani video çekmeyi seviyorum da işte bir dua etmiyorsunuz, dua. Dua edin de hayırlısıyla bir vize çıksın bana, bir Avrupa'ya çıkayım. Ben Avrupa'ya çıkmayı para kazanmak için istemiyorum. Oralara gidip gezip görüp benim gözümden size anlatmayı istiyorum. Farklı ırklar, farklı insanlar tanımak istiyorum. Kim ne yapıyor, nasıl e, yaşıyor, bunun gibi şeyleri gözlemlemek istiyorum. Mesela Antep'li bir tane fenomen var, tırcı arkadaş. Birebir tanışmış değilim ondan. Mesela o geziyor, dolaşıyor. Bayağı hoşuma gidiyor. Ondan sonra e, benim e, adaş olan, o da adaş. Ana üçümüz de adaşız ha. O da Emre, o da Emre, o da Emre. Başka bir takip ettiğim birisi vardı ki artık takip etmiyorum. Onun mesela videoları bayağı hoşuma gidiyordu. Benim Avrupa'ya çıkmam lazım abi. Yani o zorluğu görmem lazım. Bana Asya'ya git diyorlar da ya Asya'ya gitsem nasıl olacak ki? Ya da şeye git diyorlar. Ee, Rusya, İran, Irak taraflarına git diyorlar da. Abi kış geldi ya. Gidilmez. Bence gidilmez. Yani yaz gelse de gitmeyi düşünmüyorum. Ben Avrupa istiyorum da bakacağız. Durumlara göre. Nasıl olacak? Güzel mi olacak, kötü mü olacak bilmiyorum. Denemek lazım bunları. Deneme yanılma yöntemiyle <clears throat> hayırlısıyla bu işi çözeceğiz. TikTok'ta hangi video atsam bu şekilde çektiğim videoları hemen ihlal diyor. Toplumsal kuralları ihlal ettiniz. Lan oğlum ne yaptık? Bir şey mi yaptık? Video çekince hemen bunu söylüyor. Yani TikTok bazen beni kendinden tiksindiriyor. Anlatacaklarım bu kadar. Bu yeni açıyı da sizden bir paylaşmak istedim. Hem kamera bana yakın olduğu için sesim daha iyi gelebilir. Böyle bir artısı olabilir. Bak bu sağdan yavaş yavaş gidiyor. O solumdan yavaşlıyor.
Ha bir de anlatma konusunda mesela bu benim videomun başlığı olabilir. Arkadaşlar küçük araç kullanıcılar özellikle kış geliyor. Yerler ıslanıyor ve don olma ihtimali oluyor. Buz tutma ihtimali oluyor. Sizden ricam kışın ağır vasıta araçların, büyük araçların yanına yaklaşmayın. Geçin gidin. Arkasında yavaşlamayın. Yani arkasında falan gitmeyin. Önünde eğer gidiyorsanız rampa aşağıda, e, hafif rampalarda falan abi önünde gitmeyin. Sakın ha sakın frene falan basmayın. Çünkü biz zaten elimizin altından bir deliyle uğraşıyoruz. Bir direksiyonla iki kafa götürüyoruz. Bak kamyonculara demiyorum. Kamyoncular tek tip olduğu için kolay kolay bizimki gibi makaslama ihtimalleri yok. Neredeyse imkansız ki makaslayamazlar da. Yani yan dönebilirler, savrulabilirler. Ama bizim gibi makaslama ihtimalleri olmadığı için onlar biraz daha bize göre rahatlar. Bizde ise frene ani yaptığımız anda ya da aniden retarderi depi çektiğimiz anda aracın yüzde yüz makaslama ihtimali var. Ve bu yüzden şu an mesela bu araba kırk ton üç yüz elli kilo. Bu kırk tonluk aracın size şöyle bir sille vurulmuş gibi aracınıza vurduğunu düşünün. Abi yemin ederim var ya, ne alır ne verirsiniz. Yani o şu küçük arabanın içinden nasıl çıkarsınız ben de bilmiyorum. O yüzden sizden ricam, yere yağmur, hele, hele de ilk yağmurlarda aşırı dikkatli olun. Çünkü her ne kadar ağır da olsak ki ağır olmamız bizim için iyi oluyor. Araç kaymıyor. Gözünüzü seveyim. Sizi tanısam da tanımasam da, yani beni sevseniz sevmeseniz de yalvarıyorum. Yağmurlu havalarda genellikle tırlardan uzak durun. Sadece tırlardan uzak durun. Otobüslerden falan demiyorum. Otobüs, otobüs kaptanlarımıza da onlar biliyorlar da onlara da aynı şekilde tavsiyem. Yani yaklaşmayın abi bize. Biz zaten bu deliyle aman diyoruz. Yani yavaş gitsek de bu olabiliyor. Elimizden geldikçe efendi efendi gitmek istiyoruz ama bazen şartlar el vermiyor. Mesela yağmur yeni yağmış oluyor. Rampa aşağı iniyorsun. Bir anda araba kayıyor. Hadi bakayım ya, frene basıyorsun o sırada. Araba kaydı mı? Hadi bakayım toplayabilirsen topla. Toplayamasan da bir yere vuracaksın. Ya bunlar sonuçta bir para, bir milli servet ya da birilerinin malı mülkü, geliri. Ben o yüzden aracımın herhangi bir yerine bir şey yapıştırmıyorum. Herhangi bir yerini kesmiyorum, biçmiyorum. Bir zarar falan vermiyorum. Kendi evim gibi, kendi evimde yaşıyormuşum gibi. Demem o ki Yağmurda, yaşta, karda, kışta uzak durun abi. Kendi sağlığınız için ha. Yani bu bir tehdit amaçlı ya da işte şudur budur falan değil. Şimdi daha şey başlar yakında. Ee, denk gelirseniz benim de yorumların altına yazın. TikTok'ta, Instagram'da işte o gözlüğü takıp da yazın. Jettir baba deyip gezenler neredesiniz? Göremiyorum. Ayakkabıları kayıyor. İşte ev kapıdan dışarı çıkamıyorlar. Öyle böyle video çekip atmaya başlar bazı tırcı dayılarımız. Kendiler annelerin karnında öğrendikleri için doğar doğmaz hani benim tırım dediler. O yüzden yeni nesil tırcılara laf söylüyorlar. Abi siz de belki kaç tane araba devirdiniz. Belki kaç tane arabayı makaslattınız. Ha, canınıza bir şey olmadı ama milletin arabasını pert ettiniz belki. Ama onu söylemezler. Derler ki yo öyle bir şey yok. Tırcılıkta benim en büyük öğrendiğim şey ustayım diyen yalan söyler, ustayım diyen hata yapar. Ben hep acemiyim abi. Ben her zaman acemiyim. Her zaman bu tırı korkarak sürüyorum. Çünkü korkarak sürmezsem yiğitlik bir yere kadar. Bir de ben bu saatlerde yola gitmeyi sevmiyorum abi ya. Hiç sevmiyorum bu saatlerde yola gitmeyi. İnsanlar bu saatlerinde eve gittiği için ve benim bir evim olmadığı için, evimde de bekleyenim olmadığından dolayı bu saatlerde yola gitmeyi sevmiyorum. Hele biraz daha erken olsaydı şöyle tam güneş batım saatlerine doğru çok kötü oluyorum ben o zaman. Bekarlık da bir yere kadar ya. Bekar, bekar, bekar. O da bir yere kadar artık. Video kaydım nasıl bilmiyorum. Görüntü kalitesi iyi mi, kötü mü, güzel mi hiç bilmiyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum. Her ne olursa olsun yüzünüzden gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Videolarıma yorum, beğeni, bir de abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü buna çok ihtiyacım var. Tam videoyu kapatırken iş patladı ya. Neyse. Dediklerimi tekrarlamaya gerek yok. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Ee, TikTok'tan Instagram adresimi oraya bir yerlere yazarım ben. Siz de oradan takipleşirsek sevinirim. Dediğim gibi YouTube'a her zaman video atamıyorum ama oraya her zaman video atıyorum. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar.